Merhaba arkadaşlar, bugün ben elimi boyayacağım. Hadi başlayalım mı?
Merhaba arkadaşlar. Defne'nin dediği gibi biz bugün elimizi çizeceğiz. Peki elimizi çizince ne yapacağız?
Elimi parmakla boyayacağım.
Aile ağacı yapacağız. Bu şekilde. Başlayalım mı Defne?
Bu taşınım şu.
İlk kimin elini çizelim?
Ben.
Babanın mı, senin mi, benim mi?
Bu benim.
Tamam, babası gelsin.
O bir de bir şey ipek mi?
Tamam.
Tamam, o piti piti yap hadi.
O bir bir de kaybeti bir de bit bit bit. Gelmek bit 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 bit. Bu gel bende.
Tamam, ben çıktım.
Kim? Baba çıktı.
Önce benim elimi çizecek.
Baba sensin.
Hadi getir babası. <coughs> Şimdi yeşil kartonumuzun üstüne babasının parm- e, elini koyacağız.
Böyle yapalım.
Ama böyle yan koy ki sığsın.
Böyle.
Biraz daha gel. Hı.
Tamam.
Ver Defne, hadi çizelim.
Önce buraya.
Sen çiz hadi.
Sen çiz ya da. Babamızın eli hazır.
Aa!
Aa, gördün mü Defne? Hadi sıra benim elimde. Benim elimde çizmek ister misin?
Ay benim.
Tamam, senin elini çizelim o zaman.
Anne
Gel bakalım. Koy elini buraya. Bir tane elini sadece.
bak, anne bak, anne bak.
Efendim.
Ay, anne şu bu. Anne bak. Demir vereceğim. Gel bakalım bakalım.
Niloya da gelsin.
Eli de bunu eli mi pek eli de?
Niloya da mı yapalım? Tamam, yapalım.
Eli. Tamam, eli ipek.
Aa, elini koysun buraya Niloya.
Hı?
Niloya sen de koy.
E, oturmadan mı?
Hı, otur Niloya. Senin elini de çizelim Niloya. Gel bakalım. Tut ablası elinden. Aferin sana. Niloya'nın elini de çiziyoruz. Çizdik. Niloya'nın parmağı da hazır.
Aa, abi.
Elleri de hazır.
Seni ben ben gördün mü?
Evet, sıra Defne'nin ellerinde.
Benim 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 sevimli.
Hadi koy bakalım Defne.
Ağzına. Bütün çok seviyordu elinde de.
Evet.
Ben seni çok seviyorum. Ben senin. Benim ayaklarım yedi. Oo, çok güzel oldu.
Bizim evimizin diğer üyesi de Niloya. Defne'nin oyun arkadaşı.
Ben de bilemedim, bilmiyorum.
Şimdi Defne'nin elini çiziyoruz. Hadi koy bakalım, böyle aç ellerinde. Birazcık böyle gel anne. Hı. Defne'nin elini çıkartıyoruz şimdi. Evet. Birazcık şöyle olmuş. Neyse, orayı düzeltiriz. Çek elini annem bakayım. Aa! Defne'nin eli çok güzel olmuş.
Şuraya da.
Tamam, oraya da çizeriz birazdan. Hadi sıra sen benim elimi çizer misin?
Anne ben. Nana.
Hadi. Çiz annem benim elimi.
Anne bak şöyle.
Ama ben öyle tutamam ki.
Hı?
Bu şekilde tutabiliyorum. Aferin. Şimdi Defne benim elimi çiziyor. Aferin.
Ay, oldu kadar.
Aa, takıldı. Evet. Benim elim de hazır.
Aa!
Şimdi biz bunları kesip gelelim değil mi Defne?
Ne?
Ellerimiz hazır. Defne'nin elinde de bir ağaç var. Bu ellerde ağacın yaprakları olacak.
O.
Yani bizim ellerimiz olacak. Hadi Defne başlayalım mı? Ben sana yapıştırıcıyı vereyim. Aç hadi ağzını anne. Niloya istersen bir kenara oturttur.
Tamam, bunu öyle açacak bu.
Tamam, Niloya açsın. Niloya açsın.
Şöyle anne.
Açıyor mu Niloya?
Aç elini aç. Açsana.
Aç Niloya.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Aferin size.
Ben açtım.
Şimdi ağacımızı böyle kırmızı bir kartonumuz var.
Seni ben titriyle bileceğim. Seni çok seviyorum.
Evet, Defne Nilo'yu çok seviyor.
Sen bunların hepsini çıkardığından önce beni değil mi?
Evet, şimdi böyle kırmızı bir ağacım, e, kartonumuz var.
Ay, anne çok buraya dur, buraya dursun mu anne?
Ağacımızı ama oraya yapıştıracağız şimdi.
Ha, şuraya.
Ağacımızı hadi kartona yapıştıralım. Hadi sür buraya yapıştırıcını.
Anne bak şuraya.
Tamam, nereye istiyorsan.
Anne buraya küçük mü acaba? Ay.
Ama bak burası düzü ya. Burada çizgileri var. İstersen bunun arkasına çevir.
Buraya.
Buraya yapıştır. Buraya sür ki.
Hayır buraya. Buraya.
Tamam, oraya yapıştır.
Şuraya mı?
Sür annem. Böyle beyaz kenarlarına süreceksin.
Biraz sonra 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 biraz da birazdan bunu birazdan bunu da birazdan bunu birazdan bunu birazdan bunu biraz.
Evet. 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 Hadi sür bakalım.
Önce bu. Anne bu kalem olur mu?
Oluyor. Getir bak şöyle tut.
Anne de galiba şu.
Böyle şöyle tutarsan olur. Hı, öyle yap.
Önce bunu.
Evet, önce onu.
Ay olmaz anne.
Oluyor annem.
Şimdi bunu da e, buraya da bir.
Evet, oraya da yap.
Ay olmadı.
Ben tutayım mı?
Tut. Ay.
Tuttum. Hadi çabuk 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 sür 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 sür. Aferin.
Şimdi buraya.
Evet, yapıştırıcımızı sürdük. Şimdi ağacımıza karton yapacağız.
Buraya buraya.
Yok anneciğim, öyle değil. O zaman ellerimiz yapışmaz ki.
Hı?
Bu tarafa yapıştıralım.
Tamam.
Çıkar. Evet, koparmadan çıkar. Yavaş.
Oldu.
Aferin. Şimdi gel tam ortaya. Ben sana yardımcı olayım mı nereye yapıştıracağını bak.
Buraya, buraya, buraya.
Bak buraya.
Nereye? Ay.
Bak Defne buraya dur. Dur anne. Buradan çıkartalım. Hı. Şöyle yapıştıralım ki ellerimiz sığsın. Evet, burayı da düzeltelim. Aferin sana.
Şuraya da, şuraya da. Ay. Yapıştı.
Evet, ağacımızı kartona yapıştırdık. Şimdi ellerimizi yapıştıracağız.
Şimdi elime de.
Bu da Niloya'nın eliymiş. Şimdi ben bunu bir kenara çekeyim bu ağacımızı.
Anne ne yapıyorsun? Ay.
Düştü mü annem? Alırım ben.
Neyse.
Hiç merak etme. Aldım. Şimdi buraya koy elleri.
Ağacı
Getireceğim. Önce elleri yapıştırıcı sürelim. Babanın eli neredeymiş? Babasının elini bir bulalım. Babasının elini bulduk.
bu da
O benim elim. Bak. Bu babanın eli.
bu da kaç ana bu da e, elini kanı elime, bu da babanın da, bu da babanın, bu da annenin, bu da dedenin.
Evet. Evet. Evet, o da Defne'nin. Şimdi babanın eline yapıştırıcı süreceğiz. Ağacımıza yapıştıracağız. Tamam mı?
Şöyle bunu böyle şöyle yapacağız.
Tamam.
Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da yapacağız.
Al bakalım. Hadi. Babanın elini.
Önce bunu başlayacağız.
Onunla mı? Tamam. Başla.
Anne önce bunu yapacağız. Ay, ay, da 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 dam.
Yapıştırıcımızı sürdük. Evet.
Ay, elimin.
Şimdi ağacımıza yapıştıracağız.
Aa, elim nerede?
Eller burada. Hadi sen önce ağaca yapıştır.
Anne elimi versene böyle.
Burada annem ellerin. Hadi buraya, şuraya ya da buraya yapıştırabilirsin.
Dur.
Nereye yapıştıracaksın? Gel buraya yapıştır. Burada daha güzel.
Buraya, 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 buraya.
Bak öyle değil. Şu şekilde olacak. Çıkartalım. Bu şekilde buraya yapıştıracağız. Dur annem dur. Olmadı olmadı.
<laughs>
Evet şimdi oldu. Heh, oralar öyle olacak. Defne'nin elini yapıştırdık.
Şöyle de, şöyle de, şöyle.
Evet. Şimdi ben bu ağacı tekrar alayım. Şimdi hangi eli aldım? Babanın elini mi aldın?
Bu. Canım babadan tek çok güzel.
Babamızın elinde yapışkanı sürdük.
Ay.
Şimdi ağacımızı getirdim.
Da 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 da.
Hadi yapıştır.
Burada eline durun.
Evet, orada eller duruyor.
Bakın yapışıkı oldu.
Evet. Şimdi buraya yapıştır istersen annem, buraya.
Şimdi bu. Hayır buraya.
Oraya mı yapıştıracağım?
Ay, biraz yamuk oldu.
Tamam.
Biraz yamuk oldu.
Hayır, ters yapıştırdım. Ters. Bu kısım şöyle biraz daha gel bak. Biraz böyle.
Tamam.
Bir, dur bir dakika anneciğim. Ay olmadı. Ay, ah.
<laughs> Tuttum.
Tuttum. Bu şekilde. Evet, çok güzel oldu. Yapıştır şimdi.
Şimdi bundan. Şimdi bundan.
Şimdi kimin?
Bu.
O kimin eli?
Bu da annene ebi.
Evet, annenin eli. Hadi annenin elini de yapıştıralım.
Bu da
Hadi başla bakalım.
ama bunun önünde seçmiştik buraya da.
Evet.
Ama ben bunu elim
Evet, Defne annesinin ellerini de yapıştırıcıyla sürdü. Şimdi ağacımıza yapıştıracağız.
bakın. Da da da.
Hadi geldi ağacımız.
Bak şarkı söyle bu da, bu da mesela bu da.
Evet. Hadi buraya yapıştır şimdi.
Elim, elim
Bu aşağısı Bu tarafa gelecek. Hayır, ters oldu.
Ay yapıştı.
Heh, öyle ben yardımcı olayım mı?
Hayır, yardım et.
Tamam. Evet, hemen şöyle düzeltelim.
Anne buraya batırmış.
Ora patlamış mı? Düzeltiriz orayı.
Hayır bak.
Tamam, orayı böyle düzeltiriz biraz sonra, tamam mı?
Anne bak, bu parçalamıştı.
Parçalanmış mı?
Hı hı.
Şimdi kimin eli kaldı?
Bu öyleyim.
Niloya'nın eli kaldı. Hadi Niloya'nın elini de yapıştıralım.
Anne ben aldım. Anne eli, Liya burada.
Niloya'nın ellerini de yapıştırdık. Niloya burada annem. Niloya burada.
Verdim. Ay şurada. Hmm.
Buraya yapıştır Niloya'nın elinde.
Buraya da oyun bitti.
Evet. Bizim aile ağacımız hazır. Sizler de aile ağacınızı hazırlayabilirsiniz bu şekilde.
Esir. Esir dedirsin, sen de her şeyi yapabilirsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi evet unutmayın.
Unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.